2000'li yılların başında tuttuğum şu pati var ya, kara kedinin patisi. Her şey onunla başladı. Analog kamerayla çiçeklerin arasında gördüğüm o kedi yavrusu ve bir sürü pozunu çekmiştim. Filmi yıkatmaya gitmiştik. İçinden türlü türlü kara kedi resimleri çıkmıştı. Gülmüştük. Şimdi de farklı renklerde kediler var. Uzun zaman oldu bir kara kediye rastlamadık. Gerçi bundan 3 sene önce de bir sarı kedi görmüştüm yolda ve ben hayatım boyunca hiç sarı kediye bakmamıştım. Bir sarı kedi denk gelmemişti şansıma. O zaman içimden geçirmiştim. Ah bir sarı kedim olsa diye. Şimdi her yer sarı kediyle doldu. Dolayısıyla yakın zamanlarda, belki önümüzdeki senelerde kara kediler de olursa onları da yine çiçeklerin arasında çekmek ümidiyle.